Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte marketten aldığımız makaronu deneyeceğiz babamla birlikte. Babam.
Merhaba arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Sence hangisinin daha iyi olacağını düşünüyorsun?
Ben ballının iyi olacağını düşünüyorum.
Ben ballının ve muzluğun çok kötü olacağını düşünüyorum. Çünkü muz, muzlu ben tatlıyı sevmiyorum.
Yardım edeyim mi?
Hadi
Ela ile Elif mi? Ela, Ela ya da Elif doğum gününde bize gelmişti. Şenol abiyle.
Şöyle açalım.
Benim yeni çıktığım eve gelmişlerdi. Hatırlıyor musun?
Ya. Bir dakika.
Onlar Fransız püsküviti mi?
Caddenin arka tarafından ya.
Benim
Pahalıdır onlar.
makaron.
Makaron evet. Kaça aldın?
yirmi dört.
Vallahi.
Oo. Üç tanesi.
Hatırladım.
Hı hı.
Üstü. He? He? Ya hayır, Şenol abimler de geldi iki defa. Hayır. Hayır
Hmm.
Çok kötü.
geldi.
Çilekli çok kötü.
Ben ya lise ya üniversiteye gidiyordum.
Annem kesin çilekli sever bu arada.
on sekiz yaşında yeni girmiş ya büyük kızı. Ben üniversiteye gidiyordum.
Bence bu daha iyi olacak. Ben muzluyu denemek istiyorum.
Kız benim adım Seda'ya.
Çok kötü.
O dayımın kızı Merve. O dayımın kızı. Sen karıştırıyorsun.
Bence bu güzel.
Esra.
En güzeli bu.
He, Esra.
Aralarından.
He.
Bu arada hiçbiri güzel değil.
Kapandı biliyorsun değil mi?
Cidden paramıza yazık oldu. Hiçbiri güzel değil. Tamam. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Ya.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Sen demedin mi?
Görüşürüz.